Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben bir şey hazırladım. Sabahtan akşama kadar bir harita hazırladım. Tabi ben de hani zeka oyunları oynamak isteyenler yani buna girsinler, yani gelsinler, oynasınlar. Yani tamam mı? Şimdi buna gidiyoruz. Şu haritaya giriyorum. Bunları size örnek olarak göstereceğim. Çünkü neden hani anlatmayayım, zorlaşmayayım diye. O yüzden size göstereceğim. Şimdi oluşturulana kadar arazi burada şarjım 7, sizin için çekiyorum ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar buradan sesleniyorum, bana like atmayan arkadaşlarıma, abone olmayan arkadaşlarıma sesleniyorsun. Bir de bildirimleri açmayana arkadaşım, lütfen bildirimleri açıp abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi burayı kırıp şu sandığı, orada bir şalter var. O şalterle burayı açıp bu portaldan sonra geçip yani arkadaşlar diyecekken arkadaşlar bir şey oldu. Ne oluyor ya? Neyse. Şimdi sizi Netherite'a ışınlandırıyorum yani. Netherite'a ışınlandırıyorum. Şurada ilk girişte sandık olacak. Buraya bakacaksınız. Ender Pearl'ün hepsini alacaksınız ve iksirleri alacaksınız. İçeceksiniz. Devam edeceksiniz. Ve buradan geçilmiyor. Ne yapacaksınız biliyor musun? Ender Pearl'ü atacaksınız, geçeceksiniz. De bir tanelik ben alayım. Kullanımlık.
Bir tane aldım kullanımlık. Şimdi buraya atıyorsunuz, geçiyorsunuz. Sonra da böyle kara taraftan geçiyoruz. Ve tekrardan atıyoruz. Ve buradan tekrardan bir tane daha atıyoruz. Işınlanıyoruz ve burada blok kırmak hep yasak. Buradan gidiyoruz. Yavaşça eğilme moduna dokunuyoruz. Dur, benim ışık kapandı. He. Şöyle yapıyoruz. Sonra da atıyoruz Ender Pearl'ü. Sonra da buradan geçiyoruz. Kıyafetlerimi alıyoruz. Ve bunlarla savaşıyoruz. Hani çok iyi bir çiftçi olabiliyorum falan diyenler varsa dur. Hani gelip de gelsinler bana şey konuşsunlar. Yani şimdi bekleyin arkadaşlar. Burası sürpriz de ama sürprizi bozdum. Şimdi burası çiftçi alanı. Burada şey yapıyorsunuz böyle, dur. Arkadaşlar şimdi burada topluyoruz. Sen de 20 tane, bak bunlara gidiyorsunuz, dokunuyorsunuz, dokunuyorsunuz, samazlarınızı buraya koyuyorsunuz. Size 20 tane kemik tozu verene kadar aldığınız zaman böyle geliyorsunuz, açıyorsunuz. Sonra da böyle düşüyorsunuz bir alana. Burada ne yapacaksınız biliyor musun arkadaşlar? Şimdi burada şalterleri aramaya başlayacaksınız. Buradan da şalterle içeri gireceksiniz. Burada da şey arayacaksınız. Toprakları kırmak tamam. Olacak. Ağacı kırmak olacak. Ama bu yan tarafları odunu kırmak yasak. Ve en sonunda ölme var arkadaşlar. Size bunu göstermek için söylüyorum yani. Benim evime gelip de bu parkuru yapmak isteyenler, beraber video çekmemi isteyenler gelsinler yani. Ve okey ve bay bay.